Evet, merhabalar. Ee, bugün sizinle bir etkinliğimiz var. Ee, bu etkinlik için önce malzemelerimizi sayalım. Ee, böyle küçük bir bardak tuza ihtiyacımız var. Ee, yayvan bir kaba ihtiyacımız var. Ee, şu şekilde yazılmış sayılar, şekiller, e, bir kalem ve bir de kağıt. Ee, bu sayıları pekiştirmek amaçlı bu etkinlik. Tuzumuzu bu şekilde yayvan kabımıza boşaltıyoruz. Ee, onu bu şekilde sallıyoruz şöyle. Önce bunun üzerine sayıları yazmaya çalışalım. Ee, çocuklar bu şekilde sayıları hissetmiş olacaklar parmaklarıyla. Evet. Gördüğünüz üzere bir, iki ve üçü yazdım. Aynı şekilde yine kabımızı sallayıp diğer sayıları da yazabilirsiniz. beş, altı ve yedi. Evet. Şimdi de bu kabımızın altına e, sayılarımızı yerleştirelim. Güzelce sayılarımızı yerleştirelim. Ve yerleştirdikten sonra şu şekilde açalım. Kabımızın altındaki sayıyı göreceğiz. Evet, şu anda dört çıktı. dördü burada kağıdımıza yazıyoruz. Evet, bakalım şimdi hangisi çıkacak? Evet, bir rakamı çıktı. Hemen biri kağıdımıza yazıyoruz. Bakalım şimdi hangi sayımız çıkacak? Çok merak ediyorum. Aa, evet. Tanıdınız mı? İki rakamı çıktı. Bunu da yazdık. Bakalım hangi sayımız kaldı? Evet, tahmin edin bakalım. Ve üç. Üçümüzü de, üçü de yazıyoruz. Evet çocuklar. Şimdi sıra şekillerde. Kağıtlarımızı alalım. Sayı kağıtlarımızı altına şekilleri dizelim. Karışık şekilde diziyoruz. Tabii kabımızı tekrar sallayalım.
Evet. Gördüğünüz üzere ben burada kare görüyorum. Aynı şekilde kareyi de kağıda çiziyoruz. Yine aynı şekilde açtığımda altındaki dikdörtgeni görüyorum şu anda. Ve onun üzerinde de üçgen ve daire. Bu şekilde gördüğümüz şekilleri kağıda aynı şekilde çizelim. Ee, ve yine bu e, kullandığımız malzemeleri siz farklı olarak da kullanabilirsiniz. Evdeki malzemelerden bulgur, un bunları karıştırarak yine bu şekilde yayvan kaba koyup bu e, etkinliği yapabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.